Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videoma. Bu videoda sizlere yeni bir video olarak parfüm videosu eklemeye düşünüyorum. Uzun süredir parfüm kullanmayı seviyorum. Ve sevdiğimden dolayı da bir hobi haline gelmiş bir şey bu parfüm serüveni benim için. Parfüm videoları çekmek istedim. Dedim ki neden olmasın. Beni zaten az bir şey izleyenler biliyordur. Eş, dost, akraba olsun, yakın çevre olsun. Bilen insanlar vardır illaki. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu videonun konuğu arkadaşlar. İlk başta tanıtmak istediğim bir parfüm var. Çok güzel, çok muazzam bir parfüm. Kendi fikirlerimi sunacağım bu videoda zaten. Siz de bana katılıyorsunuzdur umarım. Katılmıyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Unisex bir parfüm. Biraz ağır, safran notasıyla ve vanilya notasıyla ağır ama birazcık daha güzel unisex tarzda yapılmış bir parfüm. Ben daha çok bu parfümü feminen tarafa daha yakın buluyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama size öncelikle parfümün kılıfını şöyle göstereyim. Yakından. Mancera. Şurada da Mancera'nın kutusunun önünde Mancera Paris yazısı var. Kutusundan çıkarıyorum arkadaşlar. Mancera Instant Crush. Bu parfüm gerçekten çok muazzam bir parfüm. Çok iyi harman edilmiş. Notaları birbirine geçişleri olsun, nota güzellikleri olsun, kalıcılığı olsun, performansı ayrıyetten olsun. Gerçekten güzel harmanlanmış. Çok iyi bir parfüm. Zaten şeyde kokladığım zaman Instant Crush şişesini kapağıyla birlikte ben bunu kullandım uzunca bir süre. Direkt safran ve vanilya kokusu baskın bir şekilde geliyor. Şimdi isterseniz tekrar hatırlamak için bileğimin, elimin üzerine Mancera Instant Crush'ı bir kere sıkalım. Instant Crush'ı şöyle koyayım. Mancera Instant Crush. İlk sıktığımda dediğim gibi safran notası çok baskın. Arkadan biraz tatlı hale büründürecek şekilde bir vanilya geliyor. Vanilya notası var. Biraz odunsuluk var. Ama safran ve yani parfümü baştan sona kadar tek başlatıp tekrarlayıp sona erdirecek şekilde bir vanilya safran baskınlığı var parfümde. Gerçekten çok muazzam. Bu familya olarak ne derseniz Arabian Tonka familyasına ait bir koku tarzı.
Çok güzel. Vanilya ile safranla başladı. İsterseniz arkadaşlar bir 20-25 dakika kurusun. Videoyu tekrardan 20-25 dakika sonra kuruduktan sonra, parfüm kuruduktan sonra, kendine geldikten sonra orta ve base notaları için tekrardan sizlere yorumlarımı iletmek istiyorum. Parfümümüz yaklaşık 15-20 dakika durdu. Nispeten kendini orta notalara da almaya başladı. Önümde telefonumla isterseniz parfüm hakkında birazcık sizlere bilgi vermek isterim. Şöyle. Parfümümüz arkadaşlar Mancera Instant Crush 2019 yılından çıkmış. Genel kullanım olarak kış aylarında, yaz aylarında, gece kullanımlarında, ilkbahar, sonbahar ve yağmurlu havalarda az olacak şekilde göstermiş oylamalara bakaraktan. Kullanımı yani gayet geniş bir şeye sahip. Skalaya sahip. Geniş skalaya sahip olduğu için artı yönleri de buna göre daha fazla. Yazın kullanımı da özellikle olsun, sıcak havalarda baymaması da ayrıyetten bir artısı. Başka parfümün notalarına geldiğimiz zaman arkadaşlar, üst notalarda safran, zencefil, Sicilya mandalinası, Sicilya bergamotu bulunmakta. Orta notalarda kehribar ağacı, Fas gülü, Mısır yasemini, Endonezya paçuli yaprağı. Dip notalarda yani temel notalarda Madagaskar vanilyası, beyaz misk, sandal ağacı, meşe yosunu bulunmakta arkadaşlar. İlk başta zaten size söylemiş olduğum üzere çok baskın bir safranla açılışı var. Şişesinde şöyle tekrar şişesini elime alayım arkadaşlar. Muazzam bir şekilde, yani evet muazzam bir şekilde dip notadan gelen vanilya ve üst notalarda bulunan safran çok baskın şişesinde sıktıktan sonraki kalan koku. Yani bu arada şişemiz 120 ml'lik, 120 ml'e sahip. Onu da belirtmek isterim. Bayağı kullanımı uzun süre gidecek şekilde sevdikten sonra sizi de yani mutlu edecektir bu şişenin 120 ml olması. Aşağıya indiğimiz zaman da oylamalarında göstermek istediğim iki tane parfüm var. Az önce bir tanesinden bahsetmiştim zaten sizlere. Uzun ömürlülüğüne bu arada bayağı bir uzun ömürlü. 1796 kişi uzun ömürlü. Sonsuz yani eternal diye sınıflandırılan oylamalarda da 1580 kişi vermiş. Silajı da güçlü olarak 2259 kişi uzun ömürlü güçlü silaja sahip olduğunu oylamış.
Kocaman bayağı bir beast mod diye düşünebileceğimiz şekilde de 990 kişi demiş. Tabi o kadar değildi. Benim tenimde en azından o kadar değil. 8-10 saatlik bir kalıcılığı var zaten benim tenimde. Kıyafetlerde yıkanmadığı sürece kıyafetler atıyorum mesela şu tişörte sıktın. Dolaba koydun, yıkamadın. Terli değilsin, bir şey değilsin mesela. O ne kadar beklerse beklesin Instant Crush o kadar üzerinde. Onda bir hiçbir şey sıkıntı yok yani. Hele ki dipte gelen misk, sandal ağacı ve vanilyanın birleşimiyle hafif tatlı odunsu notaların birleşimiyle muazzam bir koku profili ortaya çıkıyor. Bayılacaksınız yani buna. Kullanmanızı tavsiye ederim bu yüzden. Şimdi benzeyen parfümlerde en başı iki tane parfüm çekiyor. Demin birisini söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Montale Arabian Tonka'ya 378 kişi evet oyunu vermiş. Yani buna benziyor olarak oy vermiş. Macy's Francis Kurkdjian Baccarat Rouge 540 parfümüne de 1313 kişi benziyor diye oylamalara vermiş arkadaşlar. Bana kalacak olursa geçen birisinde sorduğumda MFK'nın Baccarat Rouge parfümünü sıkıyorum demişti. Neredeyse Instant Crush'ın kokusunu almıştım ben oradan. Bazı izlediğim videolarda da Baccarat Rouge'da hastane kokusu diye bir koku geldiğini söylüyorlardı insanlar. Tam olarak hangi notadan dolayı neden öyle bir koku geliyor onu bilmiyorum tam olarak ama Instant Crush'ı alırsanız eğer öyle bir kötü bir profil şekilde çizme olanağı yok yani size. Nasıl söyleyeyim? O tarz bir kokuyu almıyorsunuz. Direkt yani safran, vanilya, odunsu notalar, birazcık gül, birazcık yasemin, paçuli notaları direkt bir şekilde alıyorsunuz. Yani böyle pürüzsüz bir şekilde size yansıtıyor. Benzetildiği 3. parfümde 160 oylamayla Red Temptation for Her Zara. Yani Zara'nın Red Temptation parfümüne benzemiş. O da muhtemelen meşe yosunuyla safranın birleşiminden dolayıdır. Öyle düşünüyorum daha doğrusu. Bence mükemmel bir koku. 4 mevsime çok rahat yakışacak şekilde. Arabian Tonka mesela size çok fazla ağır geliyorsa, çok fazla performans veriyorsa, boğuyorsa sizi alın Instant Crush'ı 4 mevsim boyunca sıkılmadan, bunalmadan kullanmaya olanağınız da var. Kullanabilirsiniz. Sizi bayağı uzun ömürlü götürecek. Bu parfümden sıkılma şansımız çok düşük arkadaşlar. Aşırı düşük. Bir kere kullanmadın, bir hafta sonra insanın canı gene istiyor bunu kullanmayı. Mancera Instant Crush bu videomuzun konuydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.